Efendim hepinize İstanbul'dan merhabalar. Kademeli emeklilik bekleyen, kademeli emeklilik davasına inanmış dava arkadaşlarıma saygılar, sevgiler. İnşallah iyisinizdir. Bizler yine mücadeleye devam ediyoruz arkadaşlar. Durmak yok. Her zaman söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Söylemek iyidir, hatırlatmak iyidir. Motivasyonunuzu öldürmüyorsunuz. Biz o kademeyi alıncaya kadar burada mücadele edeceğiz. Durmayacağız yani. Sanmayın ki böyle durduğumuza bakmayın. Herkes çalışıyor arkadaşlar. Şu anda derneğimiz çalışıyor. Twitter'da taklarla yine ülke gündemini belirliyoruz. Siyasiler yine bizden bahsediyor. Bahsetmeye de devam edecekler. Çünkü biz haklıyız. Bir günle, bir ayla, bir yılla haklarımız elimizden alındı. Düşünün, ben 49 yaşındayım. Artık 50 yaşından gün aldım ve şu anda 8700 günüm var. 9000'e az kaldı ve benden küçük insanlar emekli oldu ve ben emekli olmadım. Hala da emekli olalım demiyorum ama bu haksızlığı giderin. Bir insan 8 Eylül'de işte 44 yaşında, 43 yaşında emekli oluyor ama 9 Eylül'de giren 60 yaşını bekliyor. Bu adalet mi ya? Gerçekten bu adaletse ben hiçbir şey söylemiyorum. O yüzden dolayı lütfen gelin beraberce birlikte mücadele edelim ve kademeli emeklilik hakkımızı alalım arkadaşlar. Ne diyoruz? Bir umuttur yaşamak. Umutlarınızı kaybetmeyin. Cesur yürek olarak buradayız ve mücadeleye devam ediyoruz arkadaşlar.